Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün e, şey tatilde ne yaptığımı anlatacağım. İlk önce e, havuz çok güzel. Böyle evimiz de çok güzel. Annem annem yemek böyle şeyler hazırladı bize. Ona da çok teşekkür ediyorum. İlk önce Patara plajına gittik. Ondan sonra tekne turuna çıktık. Ondan sonra da videolar çektik.
Videolar
Onları da size saklayacağım. Sakladım, atacağım onları. Ondan sonra işte böyle e, yemekler hazırladık. Ondan sonra işte öyle yaptık. Bir de iki ev değişimiz oldu.
yer bulamadık.
Yer bulamadığımız için iki ev e, şeydi ya, şey yaptık. Değişiklik oldu bize de. İlk defa böyle yaptık. Şimdi size manzarayı göstereceğim.
Man manzara. Like.